Merhaba. Bugün altı Şubat iki bin yirmi beş, yani büyük deprem felaketinin üzerinden iki yıl geçti. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşadığımız büyük felaket sonrasında birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Birçok insan evsiz yurtsuz kaldı. Hala bu depremin etkilerini, yansımalarını ve acılarını çok yakından hissediyoruz. Birçok insanımız kendi yurtlarından oldular, göç etmek zorunda kaldılar. Kendi şehirlerine dönemiyorlar, dönmekte zorluk çekiyorlar ama artık hayatta devam ediyor. Hayat devam ederken birçok depremzedenin, birçok afet mağdurunun en büyük sıkıntısı bundan sonra ne olacağına ilişkin. Tabii ölenler geri gelmiyor, vefat edenlerin yeri hiçbir zaman dolmuyor ama hayatta bir tarafıyla devam ediyor. Bu kapsamda şu anda iki yıldır yaşanılan süreçte o bölgelerin depremde zarar gören on iki ilimizin ihyası, tekrardan imar edilmesi gündemde. Buna ilişkin birçok tartışmalar yaşandı. Hatırlarsanız bu kanalda da deprem sonrasında yaptığımız birçok yayında sürecin nasıl gerçekleşeceğini, özellikle kentsel dönüşüm süreçlerinde birçok tartışmaya neden olan rezerv yapı alanları ve sonrasındaki süreçlere ilişkin değerlendirmelerde bulunmuştuk. Kıyametler koptu. Acaba bizim taşınmazlarımız elimizden alınacak mı? Bizim gayrimenkullerimiz devlet el mi koyacak? Ve bundan sonra da herhangi bir şekilde hak iddia edip edemeyeceğimiz gibi birçok soruyla karşılaştık. Ben de önemli ölçüde bunlara cevap vermeye çalıştım. Çünkü maldacanın yongası, vatandaşlar geri döndüklerinde kendi şehirlerinde kendi gayrimenkullerine ulaşmak istiyorlar. Kendi konutlarında yerleşmek istiyorlar. Daha dün itibariyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kahramanmaraş ve diğer illerde yapılan deprem konutlarına ilişkin lansmandan bahsetti. Bu senenin sonuna kadar depremzedelerin önemli bir kısmının yeni deprem konutlarına yerleştirileceğinden bahsetti. Tabii bu süreç aslında o bölgelerin yeniden imarı sonrasında yaşanıyor ve depremde sağlıklı yeni yapıların oluşturulması arzulanıyor. Tabii bunu yaparken o bölgedeki arsalar, araziler kullanılıyor. Belki sosyal medyayı yakından takip edenleriniz farkındadır. Birçok e, sosyal medya hesabından işte devlet şuradaki taşınmazlara el koydu. Bir baktık bir gece E-Devletimize baktık. Daha önce olan taşınmazımız artık E-Devletimizden silinmiş. Dolayısıyla bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Ya da işte buna yönelik çok ciddi manipülasyonlar da yaşandı.